Evet arkadaşlar,
Ne arkadaş?
Emre abimiz arı işine başlıyor.
Hı. Tabii canım.
İki tane kovanımız var. Büyük bir zevkle, büyük bir aşkla yapıyor.
<laughs> Birazdan yine bizi vurmaya başladıkları zaman büyük bir aşkı görürsün.
Ve bunu güzel bir heyecanla, büyük bir coşkuyla
Tabii tabii. Çok güzel heyecan. Sana da giydirek mi?
izliyoruz.
Sen camın orada mı seyredeceksin? Gelmeyeceksin mi?
Geleceğim abi.
Sende o yürek yok mu yoksa?
Geleceğim. Evet, şimdi arıcılıkla ilgili ilk videomuzu çekiyoruz. Ve bu videolarımızın devamını bekliyoruz. Bakalım ne olacak?
Mehmet lan.
İzliyoruz. Çok yakıştı abi.
Mehmet. Tabii tabii tabii.
Evet, şu an kovanı açacağız.
Ama bekle bir dakika, bir şey eksik. Bir şeyler eksik. Bekle, bir şey eksik.
Bir şey eksik olduğunu söyledi.
Tabii tabii.
Şu an onu halletmek için gidiyor içeriye. Evet arkadaşlar. Kovanlarımız bunlar, arı kovanlarımız. Biraz saldırganlar ama olsun, onun sorun değil.
Aslında değil de.
Evet, arka abim kendine göre bir
Hı.
hareketiyle dumanlı arıları kaçırıyor. Abi bana saldırıyor bunlar.
Saldırırlar.
Evet, bekliyoruz şu an. Bunlar bana saldırıyor lan.
Hangisi sana saldırdı?
Arılar kova kaçırıyor. Evet, şu an ortalığı dumana kattı. Ve peteği açıyor. Heyecanlı mısın abi?
He, çok heyecanlıyım, gel. Heyecanımı seninle paylaşmak istiyorum.
Evet, peteğe fazla yaklaşamıyorum.
Niye?
Lan bana, <laughs> bana geliyorlar. Evet, peteklerimiz hakiki orijinaldir.
Korkma.
Şöyle sizin için yaklaşıyorum içine. Lan. Evet. Arı işine başladık artık. Evet, sizin için yaklaşıyoruz. Abi şöyle açsana, ben bir çekeyim şöyle videosu.
Gel.
Aç.
Gel gel.
Gel gel diyorsun da bana saldırıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar içine.
Dur.
Evet, arılarımız. Tamam abi.
Gördün mü?
Gördüm gördüm, çektim çektim.
Evet. Arılarımız şöyle sizin için yaklaştırıyorum. Emre Çakmak, arı yetiştirilme uzmanı.
Hı hı. Oğlum şey yapmak lan, arıya verdiğim şurubu, şurubu şey yapmam diye baktım.
Arıya, arılara verdiği şuruba bakmak için açtı şu an.
Yarın bakacağız yarın. Şurubun içine girip ölmesinler diye tahtasına baktım.
Yarın daha net kontrol edecek.
Daha demin beni soktu ya ibneler.
Soktuğunu söylüyor üç dört yerinden. Ama olur abi böyle şeyler.
He, ister misin sen de?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buydu.
Hı hı.
Kısa sürdü. Herkese hayırlı günler. Evet abi, arıyla ilgili görüşlerini
He. Oğlum arıcı değiliz lan biz.
duyabiliriz.
Daha yeni aldık iki tane kovan, onlara ele şey yapmaya çalışıyoruz. Arı biraz güçsüz gibi geldi.
Evet.
İnternetten öğrenmeye çalışıyoruz bunu.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı EKRANSIZLAR ekranınız olmaya geliyoruz. Bu videoyu ekransızlardan takip edebilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Hayırlı günler dilerim.
He.